Lastik.com.tr sitesinden yapılan satın almalar değişik paketler aracılığıyla gerçekleştirilmektedir. Bu paketler standart paket, yaz veya kış lastikleri saklama paketi ve ön düzen paketidir. Standart paket, mobil hizmet ile kapınıza gelme ve lastik sökme takma hizmetlerini içeren bir pakettir. Yaz veya kış lastikleri saklama paketi. Kullanılmayan lastiklerin uygun koşullarda saklanması lastikten maksimum performans alabilmek için çok önemlidir. Yaz veya kış lastiklerini saklama paketi aldığınızda kış mevsiminde yaz lastiklerinizi, yaz mevsiminde ise kış lastiklerinizi sizin için saklama hizmeti vermekteyiz. Mevsim gereği lastik değişimi gerektiğinde internet sitemizden size uygun hizmetleri yeniden satın alarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Son paketimiz ön düzen paketidir. Araçlarda ön düzen ya da mekanik düzen ayarları dendiğinde otomobillerin fabrika ayarlarına geri döndürülmesi anlaşılmalıdır. Bu hizmet mobil servis aracılığıyla verilemeyecek bir hizmettir. Bu nedenle ön düzen paketi alabilmek için bayimize uğramak gerekmektedir. Ön düzen paketi eski lastiğinizin sökülmesi, yeni lastiğinizin takılması ve balansının yapılması işlemlerinin ötesinde bütün ön düzen ve mekanik ayarların gerçekleştirilmesini içerir. Yapmanız gereken size en uygun paketi seçip hizmeti kapınızda kolaylıkla alabilmektir.